Kara Harp Okulu mezuniyet töreninin resmi kısmında ant içen mezunlar, törenin resmi kısmı sona erdikten ve devlet erkanı alandan ayrıldıktan hemen sonra çim sahanın ortasında toplandı. Kılıçlarıyla bir araya gelerek "Mustafa Kemal'in askerleriyiz" sloganı atan bir grup, 2016 yılında yürürlükten kaldırılan subaylık metnini okudu. Konu ülke gündeminde çokça tartışma konusu olurken Halis Bayancuk Hoca da bir açıklama yaptı. 15 Temmuz'dan sonra askeri okullara alınacak öğrencilerin yedi sülalesi araştırılıyor. Üvey babasının erkek kardeşi siyasi bir davadan tutuklu diye bir genci okula almadıklarını biliyorum. 8 yıl sonra anladılar ki kendilerinden sanıp askeriyeye aldıkları gençlerin çoğu reisin değil, Mustafa Kemal'in askeriymiş. Bence şaşırmamak, aksine ders almak gerekir. Ders 1. Bir çocuğa eğitim öğretim adı altında 11 yıl boyunca Kemalizm ideolojisini aşılarsanız, ülkenin tüm gençlerini Kemalizm üst kimliğinde birleştirirsiniz. Ders 2. Kemalist sistemin başında CHP de olsa, AKP de olsa fark etmiyor. Sistem, kendinden ödün vermeden baştakileri de dönüştürüyor. Demokrasi, batıl sistemlerin ömrünü uzatmak için uydurulmuş, sistem karşıtlarını sistemin yanına çeken. Şirk, zulüm ve oyalama içeren büyük bir tuzaktır. Ders 3. Ülkenizde bir sorun varsa bu sorunu başka bir sorunla çözemiyorsunuz. Bir sorun bitiyor, daha büyüğü başlıyor. Osmanlı Batı'daki geri kalma sorununu modern okullarla çözemediği gibi, o okullarda yetişen İslamsız nesil Osmanlı'yı yıktı. Kemalist vesayeti cemaat kadrolarıyla kıramadığınız gibi bir darbeyle karşı karşıya kaldınız. Üstelik muhafazakarları dahi Kemalistleştirerek daha büyük bir soruna sebep oldunuz.